Jetlid'de serbest satış ortağı olarak gelir elde etmek ister misiniz? Jetlid, yeni nesil bir satış platformudur. Bu platformda Türkiye'nin önde gelen seçkin markalarından oluşan Jetlid tedarikçilerinin ürün ve hizmetlerini tanıtır, müşterileri tedarikçilerle buluşturur ve satış oldukça kazanç sağlarsınız. Jetlid'le esnek, bağımsız ve kazançlı bir dünyaya hemen adım atabilirsiniz. İster ek gelir elde edin, ister bunu tam zamanlı bir kazanç modeline dönüştürün. Süreç çok basit. Jetlid'e üye olun. Tanıtmak istediğiniz ürün veya hizmetleri Jetlid App uygulamasında belirleyin. Potansiyel müşterilere tanıtım yaparak ilgilenenleri Jetlid App üzerinden ilgili tedarikçilere yönlendirin. İşte bu kadar. Satış süreciyle ilgilenmenize gerek yok. Siz sadece yönlendirme yaparsınız. Satış işlemini tedarikçi yönetir ve satış tamamlandığında kazancınızı alırsınız. Jetlid satış ortağı olarak nerede, ne zaman ve ne kadar çalışacağınıza da siz karar verirsiniz. Jetlid'de herhangi bir kazanç sınırı yok. Sabit bir maaşa bağlı kalmaz, emeğinizin karşılığını doğrudan alırsınız. Jetlid satış ortaklığını hemen deneyimleyebilmeniz için kısa bir süreliğine ilk üç ay ücretsiz. Şimdi üye olun, kazanmaya başlayın.